En son ben camı da sildim, pakladım odayı. Hey yaptım. Sen çöpleri attın mı?
Çıkardım ablam, hepsini hallettim yani.
İyi hadi gidelim.
Beste?
Mehmet.
Aslı nasıl? Ben de yanına geçecektim şimdi.
İyi, az önce uyandı, seni sayıklıyordu. Ya seni görmek istiyor. İlaçlardan dolayı normal tabii. Ama annem yanında şimdi.
Sen nasılsın?
Ben hiç iyi değilim. Bu yaşananlara hala inanamıyorum.
Geçecek Beste. Bunların hepsi geçecek. Aslı'nın yüzü yine gülecek. Hadi dinlen sen, ben de bir yukarı çıkayım Aslı'ya bakayım.
Tamam. Mehmet, ben sana bir şey söyleyeceğim.
Tabii. Yoksa...
Yok yok, öyle bir şey değil.
Söyle Beste.
Ya bugün Aslı sinir krizi geçirirken Hatice de buradaydı. Sonra bir mesaj geldi. Ya mesajı okudu, bir anda kaçar gibi gitti.
Çünkü mesaj Barış'tan geldi.
Ama ben görmedim mesajı, kim olduğunu bilmiyorum.
Görmene gerek yok.
Mehmet, emin misin?
Çok eminim.
Tamam, ben çıkayım, bir hava alacağım.
Kızım.
Alanur Hanım, bunları kim yaptı böyle?
Bu Seher'in deli kızı yok mu? Mana mıdır, mina mıdır nedir o?
Çok yazık olmuş.
Terbiyesiz. Sen şunları topla da kapının önüne koyuver lütfen.
Kapının önü ne?
Tabii tabii şuraya. Ay ben bahçeye çıkıyorum. Çok darlandım.
Tamam.
Soğuk bir şeyler getirirsin bana. Bu ev basıyor kahverengi kahverengi.
Ne? Ne bakıyorsun?
Çocuklarımız daha fazla gerilmesin diye ağzımı tutuyorum. Lütfen siz de terbiyenizi takının.
Sen bana terbiyesiz diyecek son kişisin. Kızının yaptığı pislikleri temizliyoruz. İzin verirsen.
Bunlar ne?
Bunlar Alanur Hanım'ın kıyafetleri.
Yıkanacak mı yoksa atılacak mı? Eğer çöpse dışarı atın lütfen.
Ama Alanur Hanım bana buraya koymamı emretti.
Burası benim evim, benim kurallarım geçerli. Eğer çöpse dışarı atın lütfen.
Seher Hanım, kusura bakmayın ama ben sadece Alanur Hanım'ın emirleri alıyorum.
Zühre, Fatoş, alın bunları bir torbaya koyun.
Tamam hanımım, hallediyoruz.